Cumhuriyet Halk Partisi Sivas İl Başkan Yardımcısı Murat Sulakcı siyasi parti başkanlarıyla birlikte Pamukpınar Köy Enstitüsü'ne tepki gösterdiler. Yıldızeli Pamukpınarı Köy Enstitüsü kaderini terk edilmiş vaziyette. Şu anda tabii eğitim öğretim yılı içerisindeyiz ama burada eğitimin tam anlamıyla işlemediği, alanın terk edildiği ve bu yönde de işte diğer tabii ki Yıldızeli ilçe başkanlarıyla bir araya gelerek burada bu konu hakkında gündeme açıklamalar yaptılar ve siyasi parti başkanlarından Yıldızeli'nde Pamukpınarı Köy Enstitüsü'ne bir tepki geldi. İşte bu tepkinin içerisinde neler konuşuldu? Onları da hemen efendim sizlerle şöyle bir paylaşalım ve bakalım ilçe başkanları neler söyledi.
1940 yılında yapılmış olan Yıldızeli Pamukpınarı Köy Enstitüsü'nün önündeyiz. Gördüğünüz köy enstitüsü geçen eğitim sezonuna kadar hizmet verdi. 1940 yılında yapılırken öncelikli olarak öğrencilerinin yaptığı bir mekan. Burası gerçekten bu bölgeye hizmet vermiş. Aynı öğrenciler burada tarım yapmış. Bugün tarımımıza baktığımız zaman geldiğimiz noktayı görüyoruz. İşte bu mekanların ne kadar önemli olduğunu belki de şu andaki 1 kilo patatesi, 1 kilo soğanı alırken hepimiz görüyoruz. Burada asıl üzücü olan şey şu, bu kadar tarihi ve bizim geçmişimizde özellikle Cumhuriyet'in kilometre taşı olan bir mekanın neden bu noktaya getirildiğini, niye tasfiye edildiğini gerçekten anlamak zor. Çünkü bura gerçekten bir üniversite kampüsünü andırıyor. Sinema salonu, marangozhanesi, lokali baktığınız zaman geniş bir araziye sahip ve yıllarca hizmet vermiş. İlk önce köy enstitüsü olarak başlamış, daha sonra öğretmen okuluna dönüşmüş, en sonunda yatılı bölge okulu olarak burada bölgeye büyük bir hizmet vermiştir. Bir statüye gelmiş olmasına rağmen şimdi bu yapılan nedir? Buranın kaderi ne olacak? Bunu da sormak istiyorum. Bu mekanlara sahip çıkılması gerektiğinde vatandaşlarımıza paylaşmak istiyorum.
Ben Sivas Yıldızeli İYİ Parti İlçe Başkanı. Pamukpınar Eğitim Enstitüsü olarak kurulmuş olup Pamukpınar Öğretmen Okulu olarak faaliyet gösterdi. Daha sonra Yatılı Bölge Okulu olarak devam etti burası. Bura çok geniş amaçlı kullanımındaydı. Buradan çevre illere, çevre ilçelere sıra birçok eşyaların tamir edilip gönderildiği, imal edilip gönderildiği bir yerdi. Bugün atıl vaziyete düşmüştür. Üzüldüğümüzü belirtmek isterim. Buranın daha iyi bir şartlarda eğitim görmesini isteriz.
Saadet Partisi Yıldızeli İlçe Başkanı Ömer Alma. Şu anda önünde bulunduğumuz geçmiş tarihiyle Pamukpınar Öğretmen Okulu vermiş olduğu hizmetlerden sonra bugünlerde atıl pozisyona getirilmek isteniyor.
Gerek Murat Bey Başkanım, gerek İYİ Parti ilçe başkanımız Durmuş Altay Beyefendi, gerekse Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanımız zaten durumu, özgeçmişi anlatmış oldular. Bu olayın takipçisi olup Pamukpınar Öğretmen Lisesi'nin Öğretmen Okulu'nun tekrar aktif hale getirilmesini ve bunun da takipçisi olacağımızı bildiririm.
Cumhuriyet Halk Partisi Yıldızeli İlçe Başkanı Veli Ayer. Bu mekan tarihi bir mekandır. 82 yıldır eğitim öğretime hizmet veren bir mekandır. Tarihini, geçmişini bilmeyen uluslar geleceğine yön veremezler. Biz buranın kapanmasını değil, eğitim öğretim yuvası olarak daha üst seviyelerde devam etmesini istiyoruz. Buranın içine baktığınız zaman binaların içi tamamen bir tarih vardır, geçmişimiz vardır. Buradan nice insanlar yetişmiştir. Kaliteli öğretmenler yetişmiştir, siyasetçiler yetişmiştir, matematikçiler yetişmiştir. Velhasıl burası Yıldızeli'nin bir markasıdır. Kapanmasını istemiyoruz. İlgililerden ilgi ve alaka bekliyoruz.
Görüyorsunuz her türlü şekilde dizayn edilmiş. İstiklal Marşımızın 10 kıtası da bu şekilde yazılmış olan bir yerde adeta kampüsü andıran bir mekan haline gelmiş bir yeri gerçekten bu şekilde bırakmanın bir mantığını anlayamıyoruz. Geçen yıla kadar hizmet veren bir yer niye böyle kaderine bırakılıyor? Bunu da gerçekten anlamak zor. Yetkililere bu soruyu sormak istiyorum. Şu gördüğünüz alan, şehirlerimize baktığımız zaman birçok üniversitenin mekanında bulma şansınız yok. İnsanlarımızın gelip burayı görmesi, bu tarihi dokunun neden bu hale geldiğini gerçekten kendi gözleriyle görmesini istiyorum. Çünkü buralarda yetişen insanlar bizim cumhuriyetimizin temsilcileri, yıllarca bizlere eğitim verdiler. Mekanlara sahip çıkarsak tarihimize sahip çıkarız diye düşünüyorum. O yüzden yetkililerin bu almış olduğu yanlış karardan bir an önce vazgeçmesini bekliyoruz ve bu işin de takipçisi olacağız.
Duymuş olduğunuz gibi bu işin de takipçisi olacağız dediler. Siyasi parti başkanlarından Pamukpınarı Köy Enstitüsü tepkisi. Yıldızeli Pamukpınarı Köy Enstitüsü kaderine terk edilmiş vaziyette. Cumhuriyet Halk Partisi Sivas İl Başkan Yardımcısı Murat Sulakcı, yine İYİ Parti Yıldızeli İlçe Başkanı, Saadet Partisi Yıldızeli İlçe Başkanı ve CHP Yıldızeli İlçe Başkanı bir araya gelerek bu şekilde tepkilerine, buranın kaderine terk edilmemesi için bir an evvel yetkililerin burayı tekrar eski güzel hareketli günlerine getirmelerini istediler.